Dolmuş taksinin icadı. 1929 yılında dünya genelinde ekonomik kriz patlak verir ve krizin etkileri Türkiye'de de hissedilir. Dükkanlar bir bir kepenk kapatmaya başlarlar. Esnaflar ekonomik krizin etkilerini en aza indirmek için var güçleri ile çalışırlar. Bu esnada lokantası olan Aşçı Halit yabancı turistlere de bir yandan taksicilik yapmaktadır. Daimi müşterilerinden olan Musevi bir iş adamı işlerin yolunda gitmediğini ve artık taksiye binemeyeceğini söyleyince Aşçı Halit aynı yönde giden 4 müşteriye saatin yazdığı ücreti paylaştırmayı teklif eder. Taksim'den Eminönü 10 kuruş deyince yer yerinden oynar. Halit günlük servisini yaptıktan sonra bağırmaya başlar. Hadi beyler, Eminönü 10 kuruş. Dakikada kalkar beyler, beklemeden gider. Eminönü 10 kuruş, Eminönü 1, hemen gidiyoruz diye serzenişlerde bulunur. 5 kişiyi 10 kuruştan götürmek. Sene 1934. Yer yerinden oynamıştı İstanbul'da. Milletin son model Ford'lara binip hususi giderek talimhaneden Eminönü'ne 60 kuruş verdiği günlerde Halit bir inkılap yaratmıştı. İşte o inkılap Talimhane Eminönü arasında bir kişiyi 60 kuruşa taşımak yerine 5 kişiyi 10'ar kuruştan götürmek mükemmel bir buluştur. Aşçı Halit dolmuşçuluktan iyi para kazanınca aynı metodu diğer taksiciler de uygulamaya başlarlar ve böylelikle dolmuş taksi kavramı ortaya çıkmış olur. Aşçı Halit istemeden bir toplu taşıma türünün başlangıcını oluşturarak dolmuş taksiyi kullanıma süren ilk kişi olarak böylelikle tarihe geçer. Bu tarz videoların devamının gelmesi için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizler de görüş ve isteklerinizi yorum kısmında mutlaka belirtin. Hoşça kalın, esen kalın.